Demokrat Parti'de Mehmet Ağar istifa etmeli.
Bu sene CHP'nin milletimize göre tek eksiği Deniz Baykal diyorlardı. Deniz Baykal olmasa CHP kazanır diyorlardı. Fakat ben bir şey demek istiyorum bu konuda. Deniz Baykal olmadan önce CHP'de hiç yine peki hiç iktidar oldu mu? Hiçbir zaman böyle sol partiler iktidar olmamıştır. Milletimiz nedense hep sağ partilere oy vermekte, sol partilere hiç oy vermemektedir.
Bana kalırsa MHP'nin bu sene ve ileriki senelerdeki yolu çok parlak ve zengin olacaktır.
Doğru. Sus be!
AK Parti bu seçimleri kazandı. Bence yine kazandı ama yine de türban yapmamalı. Çünkü Atatürk'ün en büyük ilkelerinden biri türbanı kaldırmaktı.
Devletimiz ilerleyecek.
Öyle yapıyor.
Dörtlü koalisyon.
Devletimiz ilerleyecek.
Bunu verdim.
Bravo! Bravo!